Evet efendim güzel bir akşam. Yeni bir mekan açıyor. Evet. Bir evet güzel bir akşam. <laughs> Benim sevgilim <laughs> arkadaşım yeni bir mekan açıyor altında. İstanbul güzel, güzel. bence renk katacak farklı bir konsepti var. <gülüyor> Başarılar <laughs> nasıl? <sesiniz>. İstanbul'da en önemli <laughs> <en gülüyor> <en gülüyor> ihtiyaç salon. E, bu salonda çok <laughs> amaçlı kullanılacak. E bence de iyi olacak. Aynı Biz de merakla bekliyoruz bu arada nasıl bir işletme olacağını. Sizin Hı -hı. projelerinizle konuşmak isteriz. Son olarak bir projemiz vardı. E, Meltem Cumhur'un da oynayacağı. Neler söylemeniz lazım? Hazırlıklar devam ediyor arkadaşım. E, artık önümüzdeki sezon e, yayına girecek. Ama Nisan-Mayıs ayında tekrar oyuncu seçimleri. Ondan sonrasında hazırlık ve çekimler başlayacak. Son dönemdeki projeleri takip edebiliyor, edebiliyor musunuz? Peki zaman bulabiliyor musunuz? Mesela e, Yılmaz Erdoğan'ın bir Yılmaz, Yılmaz bir... Erdoğan'ın işi çok iyi. Yılmaz abi çok başarılı bir iş yapmış. E, farklı, farklı olan, iyi olan Değil e, mi? işler izleyici tarafından da takdir ediliyor. Bütün dizilerde büyük emek var. Gerçekten sektörde ee, yoktan var ediyor bütün arkadaşlar, çünkü 4 günde, beş günde 120 dakikalık dizi çekmek her yiğidin harcı değil. Bunu ne Hollywood yapabiliyor, ne Bollywood yapabiliyor. <laughs> Türkiye'de gerçekten bir e, insanüstü bütün teknik ekibin. ya Bizim teknik ekipler harikalar. Ben çünkü Norveç'te de, Danimarka'da da, da, Amerika'da da... Bir günler çektim, oradaki ekiplerle çalıştım, bizdekiler canavar, gerçekten öyle. Biz mesela geçtiğimiz günlerde Kıvanç Tatlıcu'yla röportaj yapmıştık, o da kendisi söylemiş söylemişti. Biz New York'ta çekimi yaptığımızda hani buradaki gibi değil, bize şokla bakmışlardı. Çok kısa sürelerde senaryoya nasıl hazırlanabiliyorsunuz, değişiklikler oluyor, bir anda işte sahneye nasıl girebiliyorsunuz diyerek. Bizim aslında Türkiye'deki sen oyuncularına sen öven bir nitelikte yorumu olmuştu. Çok zor bir iş başarıyorlar aslında. Tabii tabii, bizde, dünya da bunu takdir ediyor sadece. <laughs> Hollywood'da benim de çok dostum var önce. İnanamıyorlar. Gerçekten inanamıyorlar. Bizim ülkemizdeki teknik ee, çalışan insanların hızına. Ya ben çalıştım ya. New York'ta 5 minare işte, projesi var. <laughs> bir de sendikayla çalıştık orada. Gerçekten çok ağırlar. Yani bizim arkadaşlar canavarlar. Bizim görüntü yönetmeni. <laughs> ondan sonra bizdeki ee, set, ışık çok hızlılar. E, tabii zaman içinde daha çok geliştirdikler. Şimdi çok iyi e, kameralar da artık var. Dört kamera kullanılıyor artık dizilerde. Bence her şey çok iyi gidiyor ve dünyada da şu anda zaten üçüncü ülkeyiz üçüncü ilaç konusunda. E, bunu görüyorlar bunu bilmiyorum ama ben şunu söyleyebilirim. Dünyada birçok insan bu ülkeyi şu anda bu dizilerden dolayı merak evet. ediyor. Bu diziler çünkü doğal platolar. Tüm insanların gözleri önüne mesela. <laughs> Güney Amerika'da ve dünyanın birçok ülkesinde insanlar bu ülkeyi cidden dizilerde gördüğü resimlerden ee, dolayı bu ülkeyi merak ediyorlar, geliyorlar. Ee, harika bir ülkemiz var. Biz kıymetini bilmiyoruz ama e, inanın bana bu ülke çok daha başka bir yerde olmaya hak ediyor. Kıymetini bilen ee, biz şeyleşme konusunda maalesef mimari konusunda 50 yıldır hata üstüne hata yapmışız. Bütün şehirlerimiz maalesef işte siz de görüyorsunuz beton yığına Oysa bu daha böyle hırsınız olmasaydı belki, belki daha iyi, güzel şeyler yapmak adına aslında çevreyi düşünerek, insanı düşünerek daha güzel şeyler yaratabilirdik ama en büyük korku işte deprem arkadaşlar. Tabii ki de. Ee, deprem konusundan çıkarak da hani birazcık magazine dönmek istiyoruz. Kusura bakmayın biliyoruz. Çok önemli bir konu değil ama yine de sormak zorundayız. Seray çalışmak için daha böyle Türkiye'nin en güzel beldelerinden bir tanesi Bodrum'dan e, bir ev aldınız konusunda bir haberler çıktı. Doğru mu? Yok. Çocuklar, öyle bir ev almadım. Ne Bodrum'dan ne şişmeyle. Benim bir yazılım olmadı hiçbir zaman. Ne kadar. Yatırım da olmadı benim bu güne kadar ama çok güzel yapmış olduğum filmlerim var. Onlar da beni çok mutlu ediyor. Çok güzel. İyi akşamlar.